Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir ürünle karşınızdayım. Airpods Pro. Ürünü açmadan önce dedim güzel bir video çekeyim. Arkadaşlarımla da paylaşayım. Almak isteyenler olabilir. Biraz ürünle ilgili bilgi vermek istedim. Şimdi paketin açılışını yapalım. Direkt yırtarım. O derece. Çünkü dört beş gündür ürünü bekliyorum ben. Bugün anca gelebildi. Çok sabırsızım o yüzden. Ürün bu. Hemen kutusunu açtım. Şöyle kapalı bir paket geldi. Airpods Pro. Airpods Pro ile karşınızdayım. Şu an bunu nasıl açacağım bilemiyorum inanın. Evet, ürünümüzü açıyoruz hemen beklemeden. Hemen kutusunun altında işte kullanma talimatları yer alıyor. Şöyle açalım hatta. Nasıl kullanmamız gerektiği ile ilgili bilgiler var. Hemen kullanma kılavuzunu bir kenara bırakıyorum. Yine burada kullanma kılavuzunun farklı dillerde anlatımları mevcut. Dokümanlar var. Bunları da Türk halkı olarak biliyorsunuz ki çok fazla okumayız. Biz direkt sadede geliriz çünkü. Bunu da geçtim. Aman Allah'ım. İşte ürünümüz. Hemen çıkartıyorum. Ürünümüz çalışır durumda. Salatalık gelmedi kargodan çok şükür. Kapatıyorum. Altında da bir şeyler var. Hemen kutusunu açtım. Ee, ürünün kulağınıza uygun olan silikonları mevcut. Bu silikonlardan en rahat edebildiğinizi e, kulaklığa yerleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunun yanında da bir şarj kablomuz bulunuyor. Onu da açıyoruz.
Şöyle şarj kablomuz da yine burada böyle yer alıyor. En sevmediğim özelliği şu an için bu iPhone on bir Pro Max'ten sonra normal U S B çıkışını iptal ettiler. Bu üç nokta bir çıkışı. Bundan kullanıyorlar. Ama yine de tabii hızlı şarj etmek için böyle yenilikler gerekiyor muhtemelen. O yüzden yapmış olabilirler. Şimdi kulaklığımızı açıyoruz. Ben bu ürünü bin altı yüz altmış beş liraya aldım. Şu anda güncel ürünün fiyatı iki bin üç yüz lira. Yani iki bin yüz elli liraya kadar var. iki bin yüz elli liradan aşağısı yok. Sadece iki günlük bir kampanyaya girmişti. Öyle denk düşürebildim. bin altı yüz altmış beş liraya ürünü satın aldım. Şimdi kulağımıza takalım ve ürünü eşleştirelim. Bu arada şu şarj adaptör, yani şarj kutusunun altında ürünün seri numarası da bulunuyor. Eğer farklı bir yerden ürün alacaksanız, ürünün sahte olduğunu düşünüyorsanız bu seri numarasından ürünü doğrulayabilirsiniz. Şimdi kulağıma takıyorum. Direkt uyarıyı verdi. Bağlantı uyarısını veriyor. Evet, çok güzel, şık bir görüntü. Şimdi telefonumuzla eşleştirelim. Telefonumuzu açıyoruz. İlk önce ayarlar uygulamasından Bluetooth aktif ediyoruz. Ardından AirPods Pro'yu işaretliyoruz. Şimdi direkt bağlantıyı sağladık. Bağlanıyor. Bu şey deneyeceğim. Ee, kulaklıklar kutudayken şarj gösterme gösterge durumu vardı ya, onu bir görelim. Evet, şu anda gördük bile. Ee, kulaklık şarj kutusu yanında gördüğünüz gibi. Buradan böyle açtığımız zaman ürünün şarj durumunu görebiliyorsunuz. Buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ee, şu an adaptör yüzde elli üç durumunda şarjı. Kulaklıklarda yüzde yüz seviyede. Hemen takıyoruz kulaklıklarımızı. Şimdi bir müzik açıyoruz ve sesine bakıyoruz. Yani verilen fiyatı hak ediyor mu ona bakacağız şu anda. İnşallah hak ediyordur, yani üzülürüm.
Acayip yani. Çok kaliteli bir sesi var. Onu söyleyebilirim. Bir de şu özelliği var. Ee, dışarıdan gelen seslerin frekansı kesiyor. Yani dışarıdan gelen seslerin frekansını kesiyor. Ve e, çok düşük bir ses alıyorsunuz dışarıdan. O da e, içeride müzik kalitenizi arttırmış oluyor. E, bir kötü özelliği de şu. Sizin dinlediğiniz müzik dışarıya gidebiliyor. Yani şu dışarıda insanlar rahatsız olabilir sizin dinlediğiniz müziklerden. Ama bazı arkadaşlarımızın da bu hoşuna gidiyor, seviyor. Bu bir tercih meselesi. Ama çok böyle sessiz sakin yerlerde, otobüslerde, minibüslerde falan bu sorun yaratabilir, bilginiz olsun. Onun haricinde çok güzel, beğendiğim bir cihaz. Airpods Pro. Bir süredir Airpods birinci nesil kullanıyordum ben. Bir tarafı arızalandı kulaklığın ve o kulaklıkların da onarımı mümkün olmuyor. Direkt değişim yapıyorlar. Yani üretilirken onun tamiri olmayacak şekilde üretmişler mühendisler. Bunlar öyle değil. O yüzden o AirPods'un çöp oldu. Bundan bir süredir almak istiyordum. Özellikle gezi, gezilerde ve kamplarda işime çok yarıyor. Bu nedenle aldım. Herkese tavsiye ediyorum. Benimle kalın, farkı tadın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.